Hepinize önümüzdeki günlerde, mücadele dolu günlerde hepinize dayanışma içerisinde olmayı arzu ediyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum sevgili dostlar. Var olun.
12 Eylül döneminde iki kez idamla yargılanan ve Manisa'da sol siyasetin simgesi haline gelen Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi Manisa Eş Sözcüsü Hüseyin Yücel'in bedeni uzun zamandır mücadele ettiği amansız kanser hastalığına daha fazla dayanamadı. Yücel 50 gündür tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi.
Ya kaldırmayın.
Yücel'in cenazesi öğle saatlerinde Manisa Cemevi önünden kaldırıldı. Yücel'i son yolculuğunda yakın arkadaşlarından biri olan Semih Balaban, siyasi parti temsilcileri ve sevenleri yalnız bırakmadı.
Hüseyin abi beklemediğimiz bir sürede kaybettik. Hüseyin abi bizim için pusulaydı. Hüseyin abi 12 Eylül zindanlarında 4 kez 90'ar günlük dilimler halinde işkence gördü. İnsanların cezaevine girsem de kurtulsam dediği dönemlerde 90'ar gün olmak üzere 4 kez işkence tezgahlarında yaşadı.
Yoldaşımız Hüseyin Yücel'i uğurladık son yolculuğuna. Birlikte mücadele ettiğimiz iyi bir arkadaşımız, yoldaşımızdı. Üzgünüz. Yakınlarına, dostlarına başsağlığı diliyorum.
Hadi.